15 yıl önce yaşadığım kısa bir hadiseyi anlatayım size.
Lütfen, buyurun.
La Trobe Üniversitesi'nde bir seminere davet edilmiştim. Yaratıcının varlığına deliller üzerine bir sunum yapıyorum. Orada katılımcılardan biri her şeyi bir tanrı yarattıysa onu kim yarattı diye bir soru sordu. Sorunuza cevap vermeden önce size bir şey anlatmak istiyorum dedim. Bundan 14 asır önce Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabeleriyle otururken ahir zamanda öyle insanlar gelecek ki bacak bacak üstüne atıp Allah'ı kim yarattı diyecekler. O hadisi orada ifade etmiştim. İşin enteresan tarafı salonda, koskoca salonda bacak bacak üstüne atıp oturan tek kişi bu soruyu soran arkadaştı.
Hı hı.
Böyle adeta herkes bir anda döndü ona baktı ve hepsinin yüzünde böyle bir gülümseme vardı yani.
Çok ilginç.
Çok ilginç bir sahneydi.
Hı hı.
Aynı hadisi canlı canlı orada izlemiş olduk.